Şu an için Türkiye'nin en büyük sorunu nedir sizce?
Pahalılık. Her şey pahalandı. Özellikle yılbaşından önce. Hı. Başka bir sorun yok ablacığım. Başka sorun ne olacak?
Asgari ücretle mi geçiniyorsunuz? Kiranız ne kadar?
He. Ev kira 6.000 lira. Hı.
17 bin lira alıyorsun.
He.
Efendim?
Müstakil. Doğal gaz değil yani. Yani sobalı.
Yani şu anda ülkede, Türkiye'de tek bir sorun var diyorsunuz, ekonomi, ekonomik sorun.
He. He. Başka bir şey yok.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Siz de mi öyle düşünüyorsunuz? Teşekkürler. Karşıdan gelen vatandaşlarımız var. Onlara da soruyu yöneltelim. Merhabalar. Şu an için Türkiye'nin en büyük sorunu nedir sizce?
Yurt sorunu.
Yurt sorunu. Sizce?
<laughs> Yurt sorunu bence de.
Aynen.
Biz öğrenci.
Sizce de mi öyle?
Aynen öyle. Bursa'dan geldik, kalacak yer bulamıyoruz. Perişanız.
Ama yetkililer şunu söylüyor, yurt problemi yok dediler. Varmış demek ki.
Var, biz DGS ile geldiğimiz için biraz da geç geldik. DGS öğrencisi olduğumuz için daha da büyük bir sıkıntı yaşıyoruz. İnşallah çözeceğiz. Koşturuyoruz, uğraşıyoruz.
Bir de yani yurtların üniversitelere yakın olması lazım.
İnşallah.
Parça parça uzak yerlerde olup olması iyi bir şey değil yani öğrenci açısından.
Evet. Peki şu anda yetkililere neler söylemek istersiniz yurtlarla ilgili?
Yurtlarla ilgili şunu söylemek istiyorum. Öğrenci sayısı kadar yurt.
Evet. Yani öğrencilerimiz açıkta kalmasın
Evet.
Evet.
diyorsunuz.
Evet, uzun zamandır biz sokaklardayız.
Evde kalmak isteyen öğrenci de o yurdun parasını ailesi ödemek zorunda.
Kalacak yer arıyoruz, yurt arıyoruz.
Devlet yurduysa devlet yurdunu ödeyecek. İsterse hangi evde kalırsa kalsın bir daha. Ama öğrenci sayısı kadar yurt.
Evet. Evet, çünkü açıkta kalıyoruz. <laughs> İyi günler.
Teşekkür ederim. Sağ olun.